Düşer oradan.
Düşünmez.
Düşer düşer.
Hazır mısın kahvemizi puanlamaya? Yani. Fena değildi.
Bence biraz soğuktu içerisi.
Lattesi. Hmm.
Soğuk değil miydi? Bir tık üşüdük.
Soğuktu. Lattesi fena değildi ya. Bence.
Yani aynı ya dışarıdaki ya standarttı yani.
Hmm. Benim midem şişirdi ama.
Ama hani şey demem yani, aa hadi ora vardı oraya gidelim diyeceğim bir yer değil çok fazla.
Evet. Bir de cookies'ini hiç beğenmedim.
Evet, işte tat, sadece pasta vardı tatlı, başka hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Bir de çalışanlar da öyle çok ne bileyim şey gelmedi bana böyle.
Kahvesini yorumla kız.
Kahvesi mi? Kahvesi standarttı ya. Bence herhangi bir yerde bir yerde böyle arama katılıp yani mesela Irish Nut, Irish Nut muydu benim içtiğim?
Hı. Evet.
Irish Nut da herhalde. Ama hiç öyle hani Irish Nut içtim gibi bir şey değil. Normal karamel latte gibiydi yani.
Hı. Ben bir de mesela böyle lokal yerleri denerken biraz korkuyorum çünkü bilmiyorum, ton para veriyorsun sonra ama bok gibi çıkıyor.
Yani. Ya böyle hani çok paraya değmeyecek gibi bir yer değil ama değecek gibi bir yerde değil.
Favorimiz olmadı değil mi?
Yok, olmadı. Dediğim gibi hani öyle bir daha gittik ama bir daha ne bileyim ben böyle arası da vardı hadi gidelim demem herhalde yani.
Evet. Yokluk çekersek gideriz. Yani şey mesela hiçbir yer bulamazsak ve orası açık olursa gideriz ama.
Yani bugün de öyle <laughs> gitmiştik zaten.
Evet, doğru. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Ne demek.